Diğer tarafta Tua'dan da bahsedecek olursak onlarda da StoxienN çok genç bir yetenek. Onu da yanlış hatırlamıyorsam ilk defa izleme fırsatı bulacağız E S L Türkiye Şampiyonası'nda. Onu da izlemek oldukça heyecan verici olacak.
StoxienN doğru açtı. Hiçbir şekilde o tarafı kontrol etmediler. Alon tarafından gelen bir isim. O isim StoxienN. üç skor birden.
Sniper almayı başardı. Aynı öyle Cizix orada kolunu almayı başardı. StoxienN serinin son skorunu elde ediyor. Yine
S S G çok güzel bir silah ama her zaman değil. StoxienN spray transfer.
StoxienN en azından plant alıyor. Mert'i düşürdü StoxienN. Gelen flash peek etkisiz. İki tane de kapalıydı StoxienN. Yalnız StoxienN durum bir ve bire kadar getirdi. Öğretti. Ve StoxienN bir ve dörde imza atıyor. İnanılmaz bir anda oynadı StoxienN.
That's level it. Stoxy is strong, man.
Stoxy is so strong.
Short'tan çıkmaya çalışıyorlar. StoxienN short'ta resmen. Şu anda Maldini savunması yapıyor. Kimseye geçit vermedi.
Look at Stoxy, man. Next, next Xantares.
Guys, this guy is professional, man. Please don't pick him.
Yeah, professional cheater.
Geçe bakıyor musun Tukan?
Aha, bakıyorum.
O ne kanka?
Oo, çok kalabalık orası ama StoxienN kalabalığa karşı tek başına inanılmaz bir kontrol, inanılmaz bir sakinlik. <laughs> dört oyuncu vurdu. Aslında StoxienN yardıma gelecek şimdi Ulrich. Loxer'ı düşürmüş, sonrasında StoxienN desteği iyi verdi. Bir headshot. İki oyuncunu kaybetti adı. Artık her şey Stoxien'e bakıyor. Long'tan da gelecek bir oyuncu. StoxienN hala düşmedi.
Oo.
Sonrasında Malkoç'un harika bir reaksiyon daha.
Yeter amına koruma. Ah siktir git lan!
Bağırma, bağırma beni babam sikecek lan, bağırma ya. El el el.